Selam arkadaşlar. Bugün sizlere en sevdiğim sitelerden birisinden bahsedeceğim. Ben yeni bir bilgisayar alırsam, yeni bir bilgisayar kurarsam, format attıysam vesaire ilk bu siteye girerim. Birazdan nedenini anlayacaksınız. Geçenlerde bir şeyden bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? Techstorm'dan mini PC gelmişti. Gerçekten de minik. Şöyle minnoş bir bilgisayar. Bayağı özelleştirilmiş bir bilgisayar bu. Bununla birçok şey yapabiliyorsunuz. O yüzden ben tabii ki sistem yükle, sil, format at falan bayağı uğraşıyorum. Şimdi bunun üzerine mesela 3 tane HDMI çıkış var, 2 tane Ethernet giriş var vesaire. Bunları kullanarak bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bir FreeNAS deniyorum, bir firewall deniyorum, işte bir multimedya sistem deniyorum. Bunları denedikten sonra da işte Windows'a döndüğün zaman ne yapıyorsun? Bir şeyler yüklemen gerekiyor. O zaman bu site benim elim ayağım oluyor. Size de şimdi ondan bahsedeceğim. Aslında böyle bir videoyu çekme niyetim yoktu. Biraz sözü uzatıyorum ama biz muhabbeti severiz. Niyetim yoktu. Tam o siteye girdim, bir şeyler yapıyorum. Ya dedim ben bu siteyi niye millete söylemiyorum ki? Ben sanki herkes her şeyi biliyormuş gibi düşünüyorum. Dedim bilmeyenler varsa en azından duymuş olurlar. Sizlere bahsedeceğim bugün. Şimdi arkadaşlar direkt bilgisayara geçelim. Oradan devam edelim. Ben yine linkini falan size veririm. Oradan tıklar gidersiniz. Her şey ücretsiz. Tabii ki ücretli versiyonu da var ama o genellikle iş yeri, işte böyle bilgi işlemciler vesaire onlar kullanır. Yani bizde pek işi yok. Ben yıllardır kullanırım. Hani belki yüzlerce kez falan kullanmışımdır. Her bilgisayarda, her formatta falan kullanıyorum. Kime bilgisayar alsak, eş, dost, akraba bunu kullanırım. Hiç para ödemedim. Hep ücretsizden devam ettim. Şimdi arkadaşlar tarayıcımızı açalım. Buraya ninite yazıyoruz. Bunun alternatifleri var. Dolu. Chocolate falan vardı sanırım. İsmini belki yanlış söyleyebilirim. O bayağı meşhur. Bunun alternatifleri çok ama benim en çok hani keyif aldığım ve verim aldığım bu diyebilirim. Şu anda ben hiçbir şeyi kurmadığım için yeni format attım bu bilgisayarı size göstermek için. Her şeyi buradan kurduğumu görün diye öyle göstermek istedim. Her şey dediğim bayağı bir şey diyelim daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar sitemiz açıldı. Bunun alamet farikası nedir? Hemen bahsedeyim size. Ben linkini vereceğim. Ninite diye gireceksiniz buraya. Buradan kullanacaksınız. Neden format falan attıktan sonra giriyorum anlamışsınızdır. Çünkü burada uygulamalar var. Kullandığım uygulamaları işaretliyorum. Buradan tık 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 yüklüyor. Şimdi işaretleyerek başlayalım. Bir kere Chrome'u yükleyelim değil mi? Ben genellikle Firefox'u da yüklüyorum. Siz ister yükleyin ister yüklemeyin, o size kalmış. Opera'yı falan kullanıyorsanız siz bilirsiniz. Bazı hani bunun alternatiflerinde şey falan da var. Tor falan da var. Chocolate'da falan olması lazım. Bazılarında işte Tor vesaire. Böyle alternatif programlar var yani. Bunda Tor yok. Şunu da söyleyeyim. Buradan yüklediklerinizin hepsi şey yani. Mesela satın alınacaksa satın almanız gerekiyor. Mesela WinRAR'ı yüklüyorsunuz. Bugüne kadar satın alan var mıdır bilmiyorum ama mesela tabii ki deneme sürümü olarak yükleniyor. Burası crackli vesaire değil. Bazı şeyler var ya, paketler. Onu alıyorsunuz. Hepsi crackli falan yükleniyor. Virüs de arada bulaşıyor. Öyle bir şey zannetmeyin. Buradaki her şey normal kendi sitesinden indirmiş gibi indiriyorsunuz. Bu sadece kurulumu falan otomatik yapıyor. Birazdan göreceksiniz. Mesela TeamViewer'ı kuruyorum.
Şimdi devam edelim. Buradan Zoom, Skype hangisini kullanıyorsanız ben Thunderbird'ü kuruyorum. Buradan eskiden WinRAR ilk kurduğumuz uygulamaydı. Mesela ben onu da kuracağım bakalım. VLC'yi, K-Lite Codec'i, eskiden GOM Player'ı da çok kullanırdım. Son zamanlarda hiç kullanmıyorum. Buradan Foobar'ı belki FLAC falan dinliyorsanız bunları seçiyorsunuz. Şurayı çok fazla seçen olmayabilir belki. Buradan FastStone'u ben kuruyorum. Greenshot'ı kuruyorum. Bir de PaintNet nerede? Bunu kuruyorum. GIMP'i falan kullanabilirsiniz. Artık o size kalmış. Buradan Foxit'i kuralım. LibreOffice'i kuralım. Ben genellikle böyle açık kaynakları seviyorum. Orada da Libre daha çok hoşuma gidiyor. Siz OpenOffice'i de kullanabilirsiniz. Artık keyfinize kalmış. Ben oraya karışmıyorum. Notepad Plus'ı buradan yükleyelim. FileZilla'yı kullanabilirsiniz. Onu da seçersiniz. Ben antivirüs kullanmıyorum. Yıllardır kullanmadığım için. Hatta şeyi de sileceğim yani. Defender'ı da sileceğim. Şuradan torrentimizi de yükleyelim. Siz uTorrent falan da yükleyebilirsiniz. Artık o size kalmış. Onun sitesinden yüklemeniz lazım. Burada çıkmıyor. Aslında buradan verse onu burada da iyi olurmuş ama buradan nedense yıllardır vermiyor. Evernote'u yüklüyoruz. Buradan Steam'i yükleyelim. Şimdi bu oyun bilgisayarı değil aslında ama ben bunda biraz oyun oynamayı falan da deneyeceğim için o yüzden yüklüyorum. 7 7 zip, 7 zip demeyelim şimdi kızarlar. Sonra WinRAR'ı da yükleyelim. Ben aslında WinRAR'ı yüklemiştim daha önce. Bir şeyi çıkartmam gerekiyordu size göstermeden. Onun için yüklemiştim. Buradan OneDrive falan bunlar da size kalmış. Şimdi arkadaşlar elimizdeki uygulamalar şu anda bu. Zamanla genişlediği oluyor ama çok çok aşırı bir şey beklemeyin. Atıyorum bir ay sonra bunlar iki katına çıkacak gibi beklemeyin. Ufak ufak gelişmeler oluyor. Şimdi buradan Get Your Ninite diyoruz. Buradan inmesini bekleyelim. Birazdan başlar. Başlamazsa da şuna tıklarsınız. Benim internet felaket olduğu için umarım kısa sürede çözeceğiz onu. Hiçbir şey yapılmıyor yani, nalet bir şey. Bende fiberin potansiyeli var. Fiber yok, potansiyeli var. Buradan ninite Pro'ya da bakabilirsiniz ama dediğim gibi ben yıllardır yani hiç kullanmadığım bir şeydir. Ne işe yarar, ne yapar hiç bakmadım bile. Siz istiyorsanız, merak ediyorsanız bakın. Şimdi indirmemiz başladı arkadaşlar. Söylediğim gibi internet hızımı buradan görüyorsunuz. Bu benle ilgili bir sorun. Siz takmayın hiç bunu kendinize. Şimdi arkadaşlar buradan başladı. Görüyorsunuz 415 kilobaytlık dosya inşallah bu sene inecek. Şimdi arkadaşlar dosyamız indi. Hemen şuradan dosyamızı bir çalıştıralım. Ben birkaç kere bastım. İnternet kötü olduğu için malum indirmek sıkıntı. Şuradan aç diyelim. Yönetici olarak çalıştırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şunu küçültelim şimdi. Şunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar burada seçtiğimiz tüm uygulamalar otomatik yüklenecek. Bunda herhangi bir şey korkunuz olmasın. Yani virüs bulaşır vesaire öyle bir korkunuz olmasın. Bunda sıkıntı olmaz. Şuradan Show Details diyelim. Bakın burada hangi uygulama yükleniyor, hangisi tamamlandı buradan görüyorsunuz. Şunlar bekleyenler.
Şu anda indiriliyor. Sonuçta bu 415 kilobaytlık bir şey. Yani bu sadece şu anda linkleri şey yapıyor, ekliyor. Buradan indirmeyi yapacak. Mesela işte Firefox kaç megabayt atıyorum 100 megabayt. Şu an indirmesini yapıyor. Ondan sonra yüklemesini yapacak. Size hazır olarak masa üstünde sunuyor. Ben şimdi buraları birazcık keserek göstereceğim. Çünkü internet çok kötü. Bekliyorsun 2 saat. Evet arkadaşlar, bayağı bir şey yüklendi. Diğerlerini beklemeye gerek yok. Zaten göreceğimizi burada göreceğiz. Hepsini sitesine tek tek girip indirip yüklemektense oradan seçiyorsunuz. Direkt olarak yüklüyor. Gayet basit, konforlu. Ben çok seviyorum. Yıllardır da o siteyi kullanırım. Sizlere de öneririm. Ücretsiz zaten. Sizler de girdiğiniz zaman benim gibi seçeceksiniz, indireceksiniz. Böyle yükleyecek. Herhangi bir ücret falan ödemeyeceksiniz. Pro ile sizin işiniz yok yani, kafanız karışmasın. Bakın buraya geldi. Mesela Google Chrome. Bunu sonra açacaksınız. Aynı dediğim gibi internet sitesinden nasıl indiriyorsanız öyle. Bunlar crackli falan değil. Bakın aklınızda öyle bir şey kalmasın. Böyle kullanmaya başlıyorsunuz. En azından tek tek sitelerine girip indirmek zorunda kalmamış oluyorsunuz. Şuradan varsayılan yapalım. Kapatalım. Bakın hiçbir sıkıntı olmadan yüklendi. Sonra girişinizi falan kendiniz yaparsınız. Ben size göstermek için sadece açtım. Diğer uygulamalarda aynı şekilde VLC'yi de çalıştıralım. Bazıları yüklemeye devam ediyor. Bunları böyle kullanıyorsunuz. Birazdan şey falan, şu K-Lite Codecs falan da yüklenir. Orada Media Player falan da var ama biraz bekleyelim. Şu da yüklensin de en azından ondan da biraz bahsetmiş oluruz. Ben yıllardır Media Player olarak onu kullanırım. Kodekler vesaire her şey içinde olduğu için. Pek VLC falan genelde kullanmam ama onun da faydalı olduğu yerler oluyor. Genelde onu ihtiyaç olduğu zaman indiririm ama bunu ilk kurulumda kurarım yani. Şimdi bunun yüklemesini yapıyor. İndirmeyi indirdi. Bakın zaten yüklemeyi falan söylüyor. Yani durumu buradan size bildiriyor. Çok sizin bununla işiniz olmaz. Siz bunu indirin. Tıklayın yani çalıştırın. Sonra gidin, yüklediği zaman da gelirsiniz, kullanırsınız. K-Lite Codec yüklendi. Media Player Classic'te geldi. Şunu bir çalıştıralım. Bunda mesela çoklu oynatmayı ayarlamayanlar çok oluyor. Şuradan seçiyorsunuz, ayarlar diyorsunuz. Şuradan çoklu yürütmeyi açıyorsunuz. Bunu bilmeyen çok oluyor. Nedense halbuki ayarlara bir girse direkt görecek. Bunu da göstermiş olduk arada. Bu da benim elim ayağım gibi filandır. Ben Mac'e geçtikten sonra tabii ki başka şeyler kullanıyorum ama Windows'u da bir yandan kullanıyorsun haliyle. Bunu kullanırım, sizlere de öneririm. Bilmeyen varsa da bu zamana kadar bilmiş olsun ki zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, durum budur. Fazla da uzatmaya gerek yok sanırım. Siteye giriyorsunuz, uygulamaları seçiyorsunuz. Antivirüs vesaire ben seçmedim ama siz istiyorsanız yükleyin. 400-500 kilobaytlık bir dosya iniyor. Hadi de ki 1 megabayt olsun. Hepsini seçtiğinizi düşünelim. 1 megabayt olmaz da. Onlar sadece URL'sini falan alıyor içine. Ondan sonra da yüklemeye geçiyorsunuz. Oradaki işlemler de internet hızınıza bağlı olarak, ki onu da anlamışsınızdır, değişiyor. Siz oradan çalıştırırsınız, bırakırsınız. Atıyorum yarım saat sonra, bir saat sonra da gelirsiniz. Kullanmaya başlarsınız. Evet arkadaşlar, şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olursanız da bana faydası olur. İlerleyen zamanlarda başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.